Levent, şuranda bir şey kalmış.
Vay. Bakayım.
İşte tam şurada.
Aa, kılıcı var. Kaç.
Ah, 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 öldü.
Kılıcı var.
Ah, Levent'le aşk mı yaşarken öldüm. Merhaba merhaba arkadaşlar. Ben Oyun ve Eğlence 57 kanalından Demir. Yanımda Levent ve Kaan var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi Levent bugün ne oynuyoruz?
Bugün Cursed Island oynuyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz küçük adalar var. Hepimizin kendi küçük adası olacak ve rastgele böyle şu an gördüğünüz gibi ilginç olaylar olacak ve hayatta kalmaya çalışacağız.
Aa, benim adamda da şu ortadaki hapishane gibi bir şey olur mu acaba?
Şimdi beklerken belli olmaz. O sırada beklerken obi yapalım.
Aa, arkadaşlar buraya bir obi koymuşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz çok fazla obi yaptığımız için bakın arkadaşlar, Levent'in geçemediği yerleri ben geçiyorum.
Abi bunu nasıl yapacağız lan? Bunu orayı nasıl? Tam da orayı nasıl yapacağız?
Arkadaşlar ben Obi King olacağım. Ve burayı
Oğlum orayı nasıl yapıyoruz lan?
yapıyorum ben. Aa, düştüm. Arkadaşlar az önce buralarda hep taklaya geldim ama
Evet.
Aa, ben aşağı düştüm.
burayı çok rahat bir şekilde geçeceğim. Şöyle atlayalım. Helal olsun.
Ben taktiği anladım ya.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Sonra hop.
Şimdi hemen yana sonra yukarı yapıyorsun.
Al! Kaan çekil, Kaan çekil.
O Kaan beni boostladı.
Dostum.
Levent sen atla kardeşim.
Gerçekten en üstteyim. Obi King. Obi King ve ben bunu başardım. Obi King.
Ben de başarıyorum.
Obi King.
Allah.
Dikkatli ol. Aa.
Arkadaşlar ben maalesef Obi King olamadım ama Levent başarıyla tamamladı burayı.
Kaan başaramadı arkadaş. Ne diyor? Klasik ya.
Arkadaşlar şimdi bir game mode seçmemizi istiyor. Biz klasik oynayalım ya, değil mi?
Klasik oyun. Köprülü olan sanırım adaların arasında köprü var.
Evet.
Ha, köprü işte.
Aa.
Tamam köprülü olsun.
Tamam tamam tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Fark etmez.
Biz her şeye okeyiz arkadaşlar. Yeter ki eğlenelim. Oyunumuzu oynayalım ve eğlenelim.
Aa, bu da ne? Aa, trambolin çok severim.
Adı üstüne, adı üstüne arkadaşlar.
Yuppi.
Oyun ve eğlence.
Aa, uyandık.
Ah, ah arkadaşlar.
Aa, Demir yan yanayız.
Adaya geldik. Aa Levent, merhaba.
Yaşasın.
Dur dikkat et de köprü bir anda kırılmasın, düşmeyelim aşağıya.
Aa, olabilir. O kim?
Bu kim ya?
O da kim ya?
Aa, istemiyorum ben bu adamı burada ya. Git. Pis adam.
Ben de bu adamı istemiyorum burada. Ne yapacağız?
Levent, Kaan git ya. Kaan git ya. Kaan gider misin? Ah, la, ha, Kaan bana niye vuruyorsun?
Ah, ne oluyor? Kaan ne yapıyorsun?
Ah, anlamadım.
Hain. Aha, Kaan öldü.
Kaan git. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Geber, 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 geber.
Kaan'ı öldürdüm. Kaan'ı öldürdüm.
Öldür. Kaan ölsün.
Şerefsiz.
Kaan'ı öldürdüm.
Arkadaki adamı öldürüyorum ben. Pat, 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 pat.
Ben bu adamı da öldüreceğim.
Gel buraya. Uçuyor oğlum bu adam.
Aa, bir canı var. Aa, kılıcım gitti benim ya.
Benim de gitti. Benim.
Neyse Kaan'dan kurtulduk, sıkıntı yok.
A
Evet evet. Benim adamda volkanik dağ çıkmış.
Oha.
Gitme gitme.
Dikkat et patla.
Oh!
Oha! Ne oluyor, patladı. Çok tehlikeli.
Dikkat et de kafamıza gelmesin.
Olamaz.
Oh.
Cızbız köfteye benziyor.
Oh, ay Levent hayır.
Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, hayır ben bunu yapmak istemiyorum.
Levent sakın. Levent hayır.
Tamam, uzaklaştığım için boks maçına çıkmadık seninle.
Evet o çok iyi oldu.
Ben sana vuramam.
Ben de sana vuramam.
Arkadaşlar
Evet ya.
evet.
Şimdi klasik ya.
Kaan Bozkurt Low Gravity'ye vermiş. Farklı olmaya çalışıyor.
Kaan Bozkurt arkadaşlar kusura bakmayın da Kaan Bozkurt salak ya.
Ama seviyoruz ya.
Aa.
Ama onu da seviyoruz ya.
Seviyoruz seviyoruz seviyoruz. Arkadaşlar bir de Deniz 1 var. Onu sevmiyoruz ama.
Evet, onu sevmiyoruz. Ama arkadaşlar Kaan videolarda biraz daha konuşsa çok iyi olmaz mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar ya. Şimdi adada tekrardan uyandık.
3 saniye. 3 saniye yerler mavi olacak. Dikkat edin.
Aa Levent, Levent.
Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Aa,
Levent sakın hareket etme de.
Demir geldim.
hayır. <laughs> Olamaz.
Ya git <laughs> hayır ya. İntihar ediyorum ben ya. Lan bu ne?
Aha,
Aa, ses.
Kaan?
Kaan Kerem
Demir.
Lan Kaan'la hapsoldum. Levent, Levent kurtar beni. Şu aralıklardan geçemiyorum. Ya Kaan git ya, uzak dur. Sen şu diğer köşeye gitsene. Allah.
Arkadaşlar benim adam çok sakin. Hiçbir şey olmuyor.
Heh, hayır Levent kaçamadım Kaan'dan.
Aha, uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum.
Kaan sakın içeri geri girme. Kaan sakın içeri girme bir daha.
Arkadaşlar Kaan maymun gibi tırmanmış.
Arkadaşlar aynı Kerem kulli.
114. Selamlar.
Ah, dikkat et, yerler şey olacak ha.
Heh, Levent kaçtım. Ah Levent.
Aa, sen uçuyorsun.
Oo.
Hop. Aa, ben de uçuyorum.
Ah.
Olamaz.
Oo.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Hayatta kalıyorum ben.
Evet hiç sıkıntı yok. Kaan'a ne oluyor?
Kaan'a ne oldu?
Oha Kaan tarete binmiş.
Kaan tarete binmiş.
Arkadaşlar bu Gravity.
Umarım Kaan bizi vurmaz. Ah, Kaan öldü.
Arkadaşlar bu salak Kaan.
<laughs> Aa.
Arkadaşlar bu gravity olayı çok garip değil mi ya? Ya bak bir daha A falan yapma sikerim seni amına koyayım.
Evet ya.
Ben de seni sikerim bir sus da.
Daha.
Kaan. Sen git bir 60 saniye dinlen öyle gel.
Aa.
Oğlum videodayız, yapma lan.
Kanka şu konuşmuyor güzel. Arkadaşlar.
Ben tarete bindim. Aa, ne oldu?
Ah.
Taretten attı beni.
Oh!
<gasps> Taret patladı.
Öldün mü? Ah!
Hayır. Boynum kırıldı.
Levent'in cesedi yanıma düştü. Levent.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu olmamalıydı ya.
Neyse tamam, ben seni izleyeceğim.
Arkadaşlar ne oluyor burada ya? Ne oluyor arkadaşlar? Geometry Dash oynuyoruz sanki. Bu ne ya? Ya ben yine uçuyorum. Yeter artık.
Arkadaşlar burada meyveler var. Gideyim meyve yiyeyim ben. Hoppa uçuyorum.
Ben seni izliyorum.
Aa.
Aa uçuyorsun.
Hop hemen böyle meyvelerimizi yiyelim. Ah, ah, oh, oh, ne oldu?
Aa, aman Allah'ım dikkat et değil mi? Dikkat et. Meyveleri ye evet.
Ah, ah.
Aa, meyve sağlıklıdır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, günlük hayatınızda meyve yemeyi asla ihmal etmeyin. Ah!
Aa, lan trambolin olmuş ada. Watch out.
Watch out.
Elinde patlayacaksın.
Başka birine vermeliyim. Şu elemana gitmeye çalışıyorum. Hadi, hadi ne olur. Hadi, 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 hadi. Gel buraya, gel buraya. Hayır. Arkadaşlar ölüm uçuyor. Ya arkadaşlar ya, ben de öldüm be. Levent beni sırtında taşıyor.
Evet ya. Aa ne oluyor bana?
Arkadaşlar Levent.
Ne oluyor? Aa arkadaşlar. Önceki tur üçüncü oldum diye heykelim var arkada.
Aa, Levent dans ediyor arkadaşlar. Çok havalı değil mi sizce de? Arkadaşlar Kaan galiba uyuyakaldı bakın. Arkamda, altımda uyuyakalmış.
Vay canına.
Kaan'ın altında da Thor var.
Thor. Oo. Gerçekten Thor.
Evet. Arkada Levent dans ediyor arkadaşlar. Gerçekten çok havalı. Keşke ben de öyle olsam.
Olacaksın merak etme.
Ha lan şimdi birinci olursam çok iyi olur. İlk ikiye kalırsak.
Aa bak aynı anda dans ediyorum.
Kanka ilk ikiye kalırsam şey yap bu arada. Sal ben birinci olayım.
Tamam tamam.
Orada bir beraber çıksak çok iyi olur ya. Kaliteli olur.
Epik olur.
Zaten üçüncü olmuşsun oğlum.
Ya
Üçüncüde duruyormuşsun.
evet.
İkinci zannettim.
Ya bridge vermeyin klasik. <laughs> Koyacağım.
Vallahi kanka. Klasikte X2 Void var zaten.
Ee,
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü turda sizlerleyiz. Ben Levent'in yanına gidiyorum ya. Aa, bu Levent değilmiş.
gel. O ben.
Levent.
Aa hayır. Ay uzaklaştım bak çaprazındayım.
Gördüm gördüm. Geleceğim oraya şimdi. 10, 8. Ne oluyor arkadaşlar bu yanındaki adama?
İşte ne oluyor bana?
O Levent.
Ne oldu ya? Aa meyve topluyorum.
Levent iyi misin? Levent bu yanımdaki adam beni çok korkutuyor. Arkadaşlar Levent'in yanına gidiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar Levent'in yanına gidiyorum. Hop geldim.
Gel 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 gel. Çok iyi.
Hop ben de meyve yiyorum. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar.
Harika. Meyve çok severim. Acaba meyve ne ya böyle mor mor?
Allah Allah Allah. Patlıcana benziyor.
Olabilir. Bir karnıyarık yapsak lezzetli olur.
Arkadaşlar. Oh!
Ne oluyor?
Levent! Levent!
Ne oluyor?
Levent!
Nereye gittim? Hayır.
Ah, Levent beni de atıyor. Levent! Oh! Oh! Tarete bindim. Tarayabiliyor muyum insanları? Ah. Bum.
Kaan'ı vursana.
K. A. K. Kaan'a vur. Ah! Taret patladı.
Aa, tuvalet patladı. Tamam, sıkıntı yok, iyisin.
Ben gideceğim Kaan'ın yanına. Umarım ölmem bu yolculukta. Umarım bir şey olmaz. Umarım bir şey olmaz. Ah evet.
Çok iyi. Meyvelerini ye Kaan'ın.
Aa, uykucu Kaan. Uykucu Kaan.
Uykucu Kaan.
Kanka ben Levent'in uyurken bir fotoğrafı varsa atsana ya. Ya da böyle boş boş bakarken ki bir fotoğrafı, ikisinden biri.
Evet.
Arkadaşlar ne oluyor? Adada kendi etrafımıza dönmeye başladık. Arkadaşlar ne oluyor? Bunu bize gizemli adam mı yapıyor? Ben Kaan'ın yanından gidiyorum. Güvenmiyorum çünkü. Ben şu adaya tek başıma gideceğim ya. Ah, burada bir Obi King mi görüyorum ben yoksa arkadaşlar?
Acaba
<gasps>
ne oluyor?
Ah, ah! Ya arkadaşlar Obi King'lik uğruna öldüm.
Arkadaşlar pek Kaan Bozkurt nasıl hala hayatta?
Arkadaşlar baksanıza, bu VIP yerindeki üstü açık arabaları aldık ama süremiyoruz.
Neden öyle oldu ya?
Bilmiyorum ki. Ah, evet arkadaşlar. Şimdi 4. turda beraberiz.
Üçüncü değil mi ya?
Ne?
Kaçıncı tur bu ya? 3 mü 4 mü arkadaşlar?
4 4 4 4.
4 mü? Tamam. Aa, merhaba beyefendi. Elleriniz yalıyor. Dikkat edin. Aa, ne oluyor?
Evet.
Şimşek çakıyor yana da.
Ah ah.
Aha. Hayır, ben buradan çıkmalıyım.
Levent.
Hayır, maymun gibi hapsettiler bizi.
Hayır. Aç. Aç kapıyı gardiyan. Sevdiklerim yok burada.
Aha. Aa, çıktım.
Nasıl ya? Ah.
Senin kafandan İşte bu.
Oh, ah, Levent.
Adam kalsın içeride.
İşte bu. Ezik.
Oo, nasıl koşuyor bu?
Aa, merhaba hanımefendi.
Hanımefendi, elleriniz mor ateş içinde.
Ah, ah.
Ha, patlayacak adam. Oha, bu ne? Burada ne var? Bu ne ya? Abi ben anlamadım.
Bu ne?
<laughs> Bu ne?
Abi ben anlamadım.
Arkadaşlar bu arada sanırım Kaan uyuyakaldı.
Evet ya, Kaan taklaya geldi arkadaşlar.
Neyse, videoya ikimiz devam edeceğiz. Hep de böyle oluyor. Golf videosunda da aynısı olmuştu. Deniz bir uyuyakalmıştı.
Golf videosunda da evet arkadaşlar, hep birileri uyuyakalıyor ya. Aynı şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kaan yatağında uyuyor.
Ama arkadaşlar biz Demir'le sizin için gece gündüz çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, saat şu anda gecenin, arkadaşlar şu anda saat gecenin 3.38'i ve biz sizin için video çekiyoruz.
Ay sakın değme lazerlere.
Video.
Video.
Evet ben... Aa, kendi adam burası Levent, gel.
Ben geleyim senin adına takılalım biraz ya. Hop hop.
Bekleyelim ya.
Bom, şimdi dom dom dom. Yes yes yes.
Arkadaşlar bu hapishanede kalmış.
Şimdi de bir şey. İçeride trambolin var. Nasıl çıkar?
Ah, Blade var. Blade var. Levent.
Dikkatli ol.
Arkadaşlar ben riske atacağım kendimi.
Ah
Oh, Levent, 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 helal olsun.
ben de. Ben bunu başardım. Aa kız yanacak.
Evet yanacak.
Hanımefendi dikkat edin. Benim adam nerede acaba? Aa burada trambolin var. Gel zıplayalım.
Aa gel.
Ye yuppi.
Hoppi, yuppi, yuppi, ah, pi.
Yuppi yaşasın. Çok severim ben trambolin.
Ben de arkadaşlar.
Aa dikkat et, dikkatli ol.
Hop, Levent.
Hop, ne oluyor? Ne oluyor? Aman aman sakın düşme. Gel gel uzaklaş oradan.
Hoppa.
Tehlikeli orası. Ah bu ne?
Ah,
Hayır hayır ben sana vurmak istemiyorum.
bu kadını döverim, bu kadını döverim. Levent, ben dövüşmemeliyim seninle.
Aha ne oluyor? Kendi canım gidiyor vurunca. Hayır ben sana vurmam.
Aa, dövebiliyorum ben bunu. Aa, Levent sana vurdum. Ben köşede bekleyeceğim.
Bana vuruyorsun canım gidiyor. Ben de bu köşede bekleyeceğim.
Ama bu kadını dövmem lazım. Gel buraya, sen de vur. Vur vur.
Vuramıyorum. Gel buraya. Gel buraya.
Levent bak, o iki köşe senin, bu iki köşe benim. Gelsin buraya.
Ah benim canım gidiyor.
Oğlum ben sana vurmadım ki. Ah.
Ah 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 ah, çok canım gitti.
Benim de canım gitti.
Daha daha yumruk atma çok yarı cana düştüm. Biz buradan kurtulamayacak mıyız arkadaşlar?
Ya evet arkadaşlar, çıkmam. Galiba birbirimizi öldürmemiz gerekiyor. Ben seni öldüremem.
Ama hayır. Ben inanıyorum buradan çıkabileceğimize.
Ben seni öldüremem.
Acaba sadece burada beklerse... Gel buraya, gel buraya. Aa benim canım gidiyor ona vurunca. Aa herkes öldü bir tek bu kız kaldı.
Bir saniye, galiba ben de vurunca benim canım gidiyor. Levent çekil be.
Evet evet. Vurmamalıyız ona.
Levent amına. Ya, gel buraya. Cici kız.
Evet evet vurma ona senin canın gider.
Cici kıza vuramıyorum.
Cici kız da içeride sıkıştı biz. Ya bu girecek mi acaba?
Ya galiba birimizin birimizi öldürmesi gerekiyor ya. Gel dostum, yumruklarımızı tokuşturalım.
Sen beni öldürmelisin. Aa evet.
Boom, brofist.
Boom, bro fist. Aa, sen beni dövme ben kendimi öldüreceğim ona vurarak merak.
Arkadaşlar. Hayır yapma. Yapma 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 yapma. Hayır. Hayır.
Senin buradan çıkıp kazanman lazım.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır yapma. Levent bunu yapma. Hayır.
Cici kız gel buraya.
Hayır Levent hayır. Biri ölecekse ben öleyim.
Cici kız gel.
Levent.
Hayır ben olacağım.
Levent bunu yapma.
Cici kız gel buraya. Hayır.
Levent.
<gasps> Hayır. Cici kız. Sen Levent'in ölmesine nasıl izin verirsin?
Emir, merak etme. Ben büyü yaparak oyuna geri girdim.
Ne? Neredesin?
Buradayım. Neredesin? Bak. Karşıya bak.
Aa! Levent ben hala burada.
Aa, Blade geldi.
Levent ben hala burada kaldım.
Blade. Sen nasıl çıkacaksın oradan?
Bu cici kızı öldürmem gerekiyor galiba ama bu cici kız kaçıyor kaçıyor cici kız.
Dikkat et de kendine hasar verme.
Evet, bana kendime geri zarar veriyorum.
Yapma. Cici kız da kaçıyor ama cici kız da yarı canı düştü. Ben anlamadım ki bu işi ya.
Arkadaşlar ben anlamadım.
Aa, yanınıza biri geliyor. Ne oluyor ya?
Nasıl geliyor ya? Ben de çıkmak istiyorum.
Aa, gelemedi. Ya buraya...
Arkadaşlar biz bu cici kızı buraya hapsolduk ya.
Ay. Ben karşıdan sizi izliyorum. Büyü yaparak geri geldim ben.
Helal olsun. Oğlum nasıl geri geldim bu arada?
Rijo'yum.
Nasıl lan? Robux mu?
Hayır, bir tane bedava var. Oğlum, Kaan Bozkurt'un heykeli dans ediyor.
Ha. Ne?
<laughs> Bak.
Nasıl siktir? Niye lan?
Üçüncü olmuş AFK kalarak amına koyayım. Neyse tamam.
Aa arkadaşlar hala çıkamadım ya.
Geliyorum oraya. Ah!
Levent ya beni bir şekilde çıkarman lazım.
Giremiyorum içeri.
Lanet olsun.
Cici kız AFK. Cici kızı döv. Cici kızı döv.
Ah, aa, evet evet. Cici kız gel buraya.
Aa, evet vurdun ona, vurdun ona. Ama duvara vurunca senin canın gidiyor. Böyle sabit durmasını bekleyip onu ölümüne döv.
Evet.
Ben şuradaki meyveleri yemeye gidiyorum.
Durdu yine. Vuruyorum. Vuruyorum.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa Levent.
Yerden bir şey çıktı.
Levent bir tane daha büyü yapsana.
Bir tane daha büyü yapamıyorum. Aa, renk gitti.
Ah, ah kurtuldum. Kurtuldum.
Dikkat et, tuzak var o köprüde.
Oh be.
<laughs> Sakın girme o köprüye.
Aa ne kadar da güzel meyveler varmış böyle.
Aa, tuzak sanırım ben takıldığım için gitti. Neyse sen başarabilirsin, sana inanıyorum. Aa, benim adamdasın.
Aa evet.
Ghost Back Island.
Cici kız sen göreceksin. Sen göreceksin.
Ne oluyor?
Ha evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan deniz başladı. Sular geri geldi ama. Ya bir kılıç falan verin de şu cici kızın canını okuyayım. Aa cici kız bak ateş var orada. Aa atlayacak mı ateşe?
Gerçekten ya. Aa, atlayacak mı? Sen git diyor.
Ha, gittim gittim bak.
Kendini feda et diyor sana.
Bak bak şu an gittim bak cici kız.
Cici kız seni kandırabileceğini düşünüyor güzelliğiyle.
Hayır ben orada birinci sırada dans edeceğim arkadaşlar. Bunu kafama koydum.
Bunu başaracağız ve eğlenerek yapacağız çünkü oyun ve eğlence.
Evet arkadaşlar. Burada durmayayım da şimdi bir şey olur.
Evet ya, köprü güvenli gibi. Kılıç versin de şunun canını oku ya.
Merhaba Levent. Seni görebiliyorum buradan.
Öyle mi? Ben seni göremiyorum.
Nasıl ya?
Ben seni Aa dur.
Zıplıyorum.
Ya, bak ben de.
Evet görüyorum görüyorum.
Demir. Aa arkada ahtapotlar ada indirdi bir tane. Dikkat et.
İndirsinler.
Yanardağ falan çıktı arkamda.
Evet.
Umarım cici kız patlar.
Evet ya. Oh.
Aha. Aa. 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 Dikkat et. Arkadaşlar çok tehlikeli.
Aman Allah'ım. Oh.
Hadi. Aa, oha, ama hiç belli olmuyor ki nereye gittikleri ya.
Evet.
Buraya gidecekmiş gibi yapıp diğer yöne gidiyor.
Keşke cici kızın kafasına düşse.
Umarım. Aha. Oh.
Arkadaşlar hadi ya.
Arkadaşlar çok. Hadi cici kızın kafasına. Oo.
Çok arkaya gitti.
Nereye gitti ya? Çok arkaya gitti.
Oo, çok alakasız yerlere gidiyor arkadaş. Ah!
Aha ne oluyor? Tuzak o. Tuzak. Dikkat et.
Ah! Ben orada durmayacağım.
O adaya sakın. Evet. Benim adamı dövüyorlar. Cesedimin üstüne basıyorlar.
Oh! Arkadaşlar yine girdap oluştu ve artık hadi bir şey olsun ya. Bakın arkadaşlar az önce burada bir şeyler...
Şu an bir büyü daha yapabilsem. Söyle.
Aa, ne? Gördün mü?
Ne oldu? Hayır.
Hortum oluştu ve önümdeki ada gitti. Şurada önümdeki ada gitti.
Aa, oha. Arkadaşlar şu an bir büyü daha yapabilsem gelip o cici kızın canını okurdum.
Arkadaşlar az önce şuraya kar yağdı. İşte buraya buz oldu, ahtapotlar geldi falan. Bu adaya hiçbir şey olmuyor. Cici kız durduğu için galiba hiçbir şey olmuyor oraya.
Gerçekten arkadaşlar çok ilginç bir durum. Bak, cici kız öptü seni.
Ya cici kız bir git, ben seni öldüreceğim ya.
Cici kız seni öperek kendini feda etmeye çalışıyor.
Ah.
Ama yapma.
Ya o gitsin. O gitsin, feda etsin kendini. Benim canım kıymetli arkadaşlar.
Aa!
<gasps> İlk öldü, ilk öldü, ilk öldü, ilk öldü.
İlk öldü. İlk öldü. İlk öldü.
Ne, ikinci mi oldum?
İlk öldü. Nasıl ya? Aha birinci heykellere bak.
Ah, ama birinci heykelde ben varım.
Heykellere bak.
Arkadaşlar ikinci sayılıyorum. Ama birinci heykelde ben varım. Aa.
İşte bu.
Evet arkadaşlar. Bu oyunumuzun da sonuna geldik. Bakın arkadaşlar Levent bir ikinci oldu şu kenarda. Aferin Levent.
Ama benim heykeli küçük koymuşlar ya. Niye böyle oldu ki?
Evet, olsun. Olsun. Buna da şükür arkadaşlar. O zaman bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha böyle eğlenceli videolar gelmesini istiyorsanız bize like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız da yorum abone olduysanız ananı sikeyim. Baştan. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bize böyle içerik fikirleriniz varsa yorum olarak da yazarsanız çok mutlu oluruz. Gerçekten içerik bulmakta zorlanıyoruz bu aralar. Abone olduysanız bildirimleri açıp çan ikonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.